Denizli hemşehrilerimiz, sizlerin desteğiyle 30 Haziran 2011 ile 30 Haziran 2012 tarihleri arasında yapmış olduğumuz faaliyetleri anlatmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Yurt içindeki 29 şubesi ve dünya genelinde binlerce gönüllüsüyle ihtiyaç sahiplerinin yardımlarına ulaştıran, ihtiyaç sahiplerine yardımlarına ulaştıran Kimse Yok mu Ramazan çalışmalarına başladı. 2012 Ramazan ayında yapmayı hedeflediğimiz faaliyetlerimiz şunlardır. Ramazan 2012'de ilimizde iftar çadırı açılmayacağından dolayı ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmak üzere 5000 adet kumanya paketi dağıtacağız. Bir adet erzak paketi değeri yurt içi 70 lira, yurt dışı 40 dolar. 30 gün boyunca 30 ihtiyaç sahibi ailenin evinde iftar yapmayı düşünüyoruz. Her gün bir ailemiz bir mağdur ailemizin evine yemekler göndererek orada hep beraber mağdur ailemizle birlikte iftar yapacağız. Ve bunu 30 gün devam ettireceğiz. Bu yıl kardeş aile buluşmaları ihtiyaç sahibi aile ile kardeş ailelerin 500 kişilik iftar yemeği ile gerçekleştirilecektir. Malumunuz olduğu gibi 2011 yılında Ramazan ayında Sayın Valimizin, Vali Yardımcılarımızın, Sayın Milletvekillerimizin, Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Daire Müdürlerimizin iştiraklarıyla mağdur ailelerimize aynı masalarda oturarak iftar yemeği vermiştik. Bu sene de inşallah aynısını yapmayı düşünüyoruz. 30 Haziran 2011, 30 Haziran 2012 yılı arasında siz değerli yardımseverlerimizin destekleriyle yapılanlar aynı bağış toplamı 449.543 liradır. Ve bu toplamış olduğumuz yardımı 545 ihtiyaç sahibine 1041 kez yardım yaparak gerçekleştirdik. Yani önce nakdi yardım yapıyoruz. Birkaç ay sonra da erzak yardım yapıyoruz veya kira yardım yapıyoruz. Nakdi bağış toplamı 2011-2012 yılı arasında 377.482 TL'dir. Ve bunu 122 ihtiyaç sahibine 371 kez vererek gerçekleştirdik. Yurt dışı bağışları ise aynı nakdi, Afrika, Katarak, su kuyusu bağışları olmak üzere toplamda 542.541 TL'dir. Sayın basın mensupları, Beni sabırla dinlediğinizden dolayı hepinize teşekkür ederim.